Kolay gelsin. Türkçe de İngilizce biliyor musunuz? Heh, ben kalenin oraya dolmuşla gidebilme imkanı var mı? Ne kadar tutar taksiyle acaba? 5000 dinar. Ha tamam. Burada para bozabileceğim bir yer var mı? Tekelci. Heh, tamam. Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Hayırlı günler. Abi 4-5 dinar dedi. Şurada 5000 dinarım var. Bu da aslında iyi bir para yapıyor sanırım da. Soracağım artık. Türkçe de İngilizce biliyor musunuz? Türkçe biliyor musunuz? Ne? Kale. Erbil Kale. Erbil Kalesi. Kala. Kala. Kale. Castle.
5 دینار لۆ بازاڕی.
Kale değil mi?
ئا دەبڕۆ.
5000. Okey. Kaleye gidiyoruz ama değil mi? Kale. Okey. Şöyle buyurun. 5. Ben teşekkür ederim. Çantamı koyayım mı? Ha, arkaya koyayım. Okey.
Nereye gideceksiniz istersen söyleyeyim ben.
Kaleye, Erbil Kalesi'ne.
Kale. Dera Bazarı Kale. Aa bale. Bale bale.
Ha.
Ne sor spas. Ne spas.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Oy yanıyor. Hadi. Sağ olun. Türkçe biliyor musunuz? No? Az. Ha. İngilizce biliyor musunuz?
Evet.
English.
Aa,
No? <laughs> Okay.
Bazar Nafura?
Evet.
Nafura?
Nafura.
Evet.
Heh, kale. Evet. Evet. Thank you. Teşekkürler. Sağ olun. Teşekkürler. Şu anda hava aşırı sıcak. Hostuma bir şekilde ulaşmaya çalışacağım. Kendisi adresi göndermedi henüz. Ve internetim yok aslında. Bayağı bir söyledim de gönderse şu an oraya gidecektim. Ama internet bulabilmek adına buraya geldim. Burası böyle gördüğünüz gibi eski tarihi kalenin olduğu yer. Şurada da saat kulesi var. Şurada gördüğünüz gibi burası Kürdistan Özel Bölgesi olduğu için bayraklar burada bu şekilde. Burada taksi ucuz. Taksiyle geldim ama tabii hani yaklaşık 4 dolar falan ödedim sanırım. Zaten cebimde vardı o. Geçen geldiğimden kalmıştı. Yani yine de normalde hesaplayınca çok da ucuza gelmiyor ama Türkiye'ye göre yine hala ucuz. Hava aşırı sıcak. Bir de İngilizce problemi burada da yaşama olasılığım var gibi gözüküyor. Yani burada bir kafe bulmaya çalışacağım. İnternet bulabilirsem ona bağlanacağım. Yani hostum da cevap verirse tabii ki. Erbil Kalesi biraz yukarıda.
Şurada gördüğünüz gibi buraya tırmanmam gerekiyor. Çantayla biraz zor. Ayrıca para bozmak için de yer bulmam lazım. Ama taksi falan dolandırmadı. O yüzden güvenilir gördüm burayı. Çünkü daha demin sorduğumda abiler de 5000 dedi. Taksici abi de 5000 dedi. O yüzden hani taksiciler dolandırıcı değil gördüğüm kadarıyla. Buraya gelirseniz biraz sanki Kürtçe öğrenmeniz gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü insanlar çoğunlukla Kürtçe konuşuyor bu bölgede ya da Arapça. O yüzden faydalı olur. Şimdi size biraz dönercileri vesaire göstereyim. Türkçe biliyor musunuz? İngilizce ya da Türkçe? Sim kart mı satıyorsunuz? Ne kadar acaba? 15.000. Daha ucuza yok mu? Daha cheaper. Is there any cheaper option? Okay. Do you speak English or Turkish? English. Türkçe, <laughs> evet. Bu mu 15.000?
Evet, bu.
Heh. Ne var içerisinde? İnternet var mı?
İnternet var.
Kaç gigabyte? Kaç gigabyte? GB. 5 GB. Daha ucuza yok mu? Bu 15. Okey. Bir de dolar bozuyor musunuz? Kaç paraya bozuyorsunuz? 1 dolar 10.000. Tamam. Ben ona göre geleyim. Teşekkür ederim. Abi biraz fazla bozuyor. Bir de muhtemelen biraz pahalıya satıyor. Pazar aşırı kalabalık. O yüzden bir yan taraftan gidiyorum. Yaklaşık 15 falan diye gördüm internette ama tabii buralarda bazen internet fiyatlarıyla aynı olmuyor. Mesela İran tümenine yerli birine sormam lazım. Çünkü %80 dolandırılırım. Burada da Allah'tan hani az çok biliyorum oranı. Birkaç yere daha soracağım. Bulabilirsem bozduracağım. Buraların dolmuşu. Şimdi exchange'i doğru düzgün yapabilmek adına merkezden biraz uzaklaştım. <laughs> Ama şimdi hiçbir yer bulamıyorum. En azından su almam gerekiyor. Çünkü aşırı sıcak bir hava var ve çok kuru. O yüzden böyle bayağı kurudu. En azından 14.000'e falan bozsalar 10.000 hani muhtemelen turistim diye düşünüyorum. Çünkü bu kadar yakın olup bu kadar da orantısız olamaz diye düşünüyorum. Buradaki yapılara bakar mısınız? Çok güzel, çok eski duruyor. Şimdi Türkçe bulmakta zorlanıyorum. Aslında beklediğimden az Türkçe seviyesi burada. Türkçe çok az biliyorum. Arapça zaten hani yani biliyorum, bazı kelimeler benziyor ama işe yarar değil. Yine de bir şekilde şansımı deneyeceğim.
Şurada terk edilmiş gibi yapılar var gördüğünüz gibi ve çok eski. Yani burada filmlerde gördüğümüz yapılar gerçekten burada var. Bence bu sıcakta bu çantalarla yürüyen biri varsa ona kesinlikle su verin yani. Ben bir daha İzmir'de görürsem kesinlikle adamı durduracağım, su filan ikram edeceğim. Burada da her yerde pazar var ya. Yine pazara gireyim. Ben yanmışım. Tam olarak burayı hissediyorsunuz bu pazarda. Çok güzel. Kolay gelsin. Türkçe de İngilizce biliyor musunuz? Türkçe, İngilizce. Türkçe, İngilizce biliyor musunuz? Türkçe de İngilizce. Türkçe mi? Siz sim kart ne kadar? Hı hı. En dolar mı? 80. Ha, 18 dinar. Tamamdır. Bütün kaç? Bilmiyorum ben dolar. 5 dolar. Tamam. Teşekkür ederim. Fiyat düşer diye düşündüm, arttı. Ya dolar mı söylüyor haklı da ben dolar kazanmıyorum. Burada teknoloji çarşısı sanırım. Ha. Yani teknoloji çarşısından geçtim. Bayağı bir ürün vardı. Fiyatları sormadım. Bir daha geldiğimde soracağım. Şimdilik buralarda geziyorum. Keşfetmeye çalışıyorum. Çok eski model araba görmedim. Arabaların çoğu yeni gözüküyor. Keza taksiler bile böyle güzel yani. İyi günler. Siz Türkçe ya da Türkçe de İngilizce biliyor musunuz?
Buyurun.
Heh, dolar bozuyor musunuz?
Evet.
Kaçtan bozuyorsunuz?
47,5.
47,5 mu?
Evet.
1 doları. Ha, 1 dolar oranı.
100 dolar mı bozduracağım?
1 dolar mesela. 1 dolar oranı ne kadara bozuyorsunuz? Ha, 1475. Tamam. 100'den aşağı bozdurabiliyorum değil mi? Mesela iki En az 50 mi?
50 dolar en az.
Zaten anca yeter bura malum. Maşallah var, pahalı biraz. 1 doları 14.75'ten değil mi? Tamam. Ben 100 versem peki 50 alabiliyor muyum?
Yok abi.
Yok mu? Tamam, benim 50 var mı? Bakayım var.
Hepsi var.
Ya da 100 bozsam ne kadar TL yapıyor? İyidir. Şu 100 vereyim, siz bozun direkt 100. Teşekkür ederim.
YouTube mu çekiyorsun?
Evet, yani aslında blogger tarzı, aynen YouTube'da çekiyorum. Size sorun olmaz değil mi? Yani zaten sizi çekmiyorum da. Buralarda uyguna kalabileceğim bir yer var mı? Hostel gibi. Burada pek hostel kültürü yok sanırım da.
لو ما يصير اكيد.
Pazarda moteller ucuz.
Pazarda tamamdır. Yemek olarak peki ucuz ve kaliteli yiyeceğim bir yer var mı acaba?
Ya ucuz var ya kalite.
<laughs> Ya.
İkisi bir arada yapıyor.
Aynen ya. Tamam. <laughs> Orta kalite ucuz olsun.
هيك موديلات هيك إيه.
Çünkü yani turist olunca bazen sorun oluyor ya mesela, o yüzden. Bir de hazır sizi bulmuşken ne soracaktım? Sim kart ücretleri burada ortalama ne kadar biliyor musunuz?
Ne kartı?
Sim kart.
Sim kart.
İnternet için.
Ucuz ya, 5 dolar gibi.
3-5 dolar.
5 dolar, 4 dolar o kadar.
Oo, tamam, tamamdır.
3 gigam var içinde öyle bir şey.
Şimdi internet bulabileceğim Fasting.
Fasting abi, fasting. Evet.
Tamam. Çok teşekkür ederim.
Herhangi bir Kendine iyi bak.
Sağ olun. Yemek olarak önerdiğiniz bir yer var mı?
Yemek yok. Sandviç var burada.
İnternet olan.
Efendim?
İnternet de olsun ama. O interneti olan.
İnternet. Ha.
Bir yer varsa iyi olur.
Pazarda öyle yerler çok az.
Çok az aynen.
Nereden mi telefonda?
Sanırım var ama ne kadar var bilmiyorum. Kendi attım açık.
Bak biraz aşağı inen Supaz var.
Süper.
Gel gel ben göstereyim sana gel.
Var Supazı var.
Vallahi size zahmet olmasın.
Gel gel ben göstereyim.
Tamam. Gidelim mi? Çok teşekkür ederim. Çok memnun oldum. Görüşürüz. Hoş bulduk. Sağ olun. Çok sağ olun. <laughs> Vallahi teşekkür ederim. Evet.
Şu karşıya gideceksin.
Karşıda sağa döneceğim.
Dümdüz geç aşağıya geç.
Dümdüz geçtim.
Korek yazılmış.
Correct.
Korek'ten ha.
Correct. Tamam. Çok teşekkürler. Size. Correct. <laughs> Ama ostum yazdı şansıma. Şu an param var ya, 100 dolar bozdum. 100 dolar çok ama sanki burası için hiçbir şey. Vallahi en kötü dinar değerleniyor. Bakayım postum yazmış. Burada garip bir şekilde Türk Telekom internetimi çekiyor, neden bilmiyorum. Sonunda hostum numarasını vermiş sağ olsun. Şimdi ona yazacağım. Efendim? Türkçe biliyor musunuz?
Evet, biliyoruz.
Buyurun.
Hayır, söylüyorum.
He, bundan.
Evet.
Burada ucuz teknoloji sanırım.
Evet.
Biraz aynen.
Biraz.
Nereden aldın bunu?
Türkiye'den. Aynen.
Burada da var.
Burada da var.
Yayıncı mısın?
Duydum. Efendim?
Yayıncı mısın?
Neyci miyim?
Twitch yani bunları live açıyor musun? Yayın. Yayın yayın.
He, yani aslında Instagram'da paylaşıyorum genel olarak ama YouTube'da da atacağım.
Ne kadar aldın şunu?
Bunu, pardon, ben bunu Kazakistan'dan aldım.
Ha.
Yaklaşık 6000 TL falan aldım.
6.000.
Türk lirası yani. Görüşürüz. Memnun oldum. Teşekkürler. Görüşürüz. Dostum yazdı. Aslında yemek yemeye gidecektim. Eğer cevap verirse onun yanına gideceğim. Şükür biraz param var. Ya 100 dolarımı yaklaşık 1 doları 1475'ten bozdum. Gördüğünüz gibi pazarda 10.000 demişlerdi. Sağ olsun bir döviz bürosunda 14.075'e bozdurdum. Tam orantıyla.
Ben biraz eski merkezde olduğum için şey garip. Arabalar gördüğünüz gibi çok yeni ama merkez çok eski. Yani gördüğünüz gibi binalar falan. Ben de hani merkezde ucuza kalma yöntemi sordum. Onlar da aynı pazardaki yeri söylediler. Pazarda daha önceden kalmıştım. 10.000 dinara kalmıştım. O yüzden oraları az çok biliyorum. En azından ucuz olduğunu hatırlıyorum. En kötü öyle bir seçeneğim var. Çünkü hostum hani derse ben ağırlamıyorum. Yine de bir hayatta kalma planınız olması gerekiyor ve inanılmaz yorgunum. O yüzden şimdi WhatsApp'tan yazdım. Yani umarım onun oraya gideceğim. Belki öncesinde bir yemek yerim ama işte onun cevabını bekliyorum. Ha, Korek buldum bu arada yeri. Abi burayı demişti Korek olarak. Ben hatırlamayacağımı düşündüm ama hatırladı. Sim kart olarak mı dedi? Merhaba. İngilizce biliyor musunuz ya da Türkçe? Türkçe de İngilizce. Do you speak English? Biraz. Sim kart ücretleri ne kadar acaba? İnternet. Sadece internet. 49.000. Tamam. Peki ne kadar internet var? Sınırsız. Daha ucuza sınırlı bir şey var mı? Daha ucuza sınırlı bir şey var mı? 20 GB. Tamam. Bir düşüneyim geleyim, olur mu? Teşekkür ederim, sağ olun. Evet, çıktım bayiden. Sınırsız internet 50 binmiş. 50 bin dinar. Aslında iyi bir ay kalacaksanız 50 bine sınırsız kullanabiliyorsunuz ama benim için bayağı fazla yapıyor. Fiyat olarak yine de kötü değil ama fazla, hani 5 gün kalacağım. 5 gün için ekstra bunun masrafına girmeme gerek yok. Çünkü dinarı hesapladığımızda yine iyi bir Türk lirası yapıyor. O yüzden şimdilik almayacağım. Benim hattım çalışıyor. Nedenini bilmiyorum. Devam edesiye kadar devam edeceğim. Türk Telekom kullanıyorum. Umarım çalışır, hiç bitmez. Bakalım ne olacak. Çok sağ olun tekrar. İyi günler. Valla daha ikinci cüzdanımı kaybediş vakam. Abi sağ olsun bulmuş, takip etmiş, getirmiş.
Muhtemelen içine bakmadı bile. Yani insanlar bu kadar iyi. Baktım tamamen içi dolu bir şekilde. Sağ olsun abi hiçbir şekilde hani bakmamış bile içine. Hani normalde Türkiye'de bile düşürsem bilmiyorum yani bulabilir miyim 10 dakika sonra. Burada beni takip edip abi getirdi cüzdanımı. Çok güzel insanlar var. Bir de hani çok hani dolandırma kapsamında da pek bir şey yok. Sadece bir dolarımı biraz daha düşüğe bozmak istediler. Onun dışında herhangi bir sorun yaşamadım şu ana dek. O kadar sıcak ki atletim olmasına rağmen terliyorum. Kadar. Kaça dinar? Su. Su su. Yine kalenin oraya geldim. Buradan minivan'a bineceğim sanırım. Van diyorlar anladığım kadarıyla. Şurada vanlar var. Onlara soracağım ama bölge olarak ne bilmiyorum. Şey, kolay gelsin. Türkçe biliyor musunuz? Ha süper abi. Ya bir yere gidecektim, bu vanlar gidiyor mu diye şu konuma. Size göster. Burası.
Burası neresi?
Tam ben de ismen bilmiyorum ama arkadaşım. Heh, çok teşekkür ederim. Şu biraz daha uzaklaştırdım belki anlaşılır diye. Efendim?
Musul yolu.
Musul yolu.
Musul yolu.
Geçiyor mu?
Yok, geçmiyor.
Geçen var mı? Bir tane vardır inşallah.
Gideceksin.
Gittim.
Orada büyük minibüs var.
Büyük minibüs. Tamam, ona bineceğim.
Ona bineceksin. Söyle Musul yolu.
Musul yolu. Peki kaç para genelde ücretler?
1000 lira.
Ha tamam ben...
750.
Okey tamam. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Şu gördüğünüz gibi farklı alışveriş merkezleri görüyorum yol üstü. Dostumun evi 5 kilometre ama sanırım bir 2 kilometre yürüdüm. Çok sıcak. Şimdi merhaba, Türkçe de İngilizce biliyor musunuz? Türkçe, İngilizce. Musul yoluna gideceğim de şuraya, Van'la. Söyle.
You speak in English?
Yeah, of course.
Yeah.
I want to go this location, but with van. So, is there any possibility to go?
The lower? What you need?
Is there any possibility like minibus or like, yeah, not taxi?
Minibus. Just tell me what you need there. What's the company or something there?
There is no company. He's my friend, so it is a house.
I'm Dilawar.
But you can make like smaller.
Ev sahibi abi.
Dilawar where? ئەی کاوە ئەوە لەسەر 120 فەرمان minibus.
Just taxi.
Just taxi.
How much can be?
5000 from here.
Hmm.
Okay. دلو على هالاساس.
Tamam tamam.
ها.
Tamam.
Acı, Türkçe biliyordunuz biraz değil mi?
Ben biraz.
Biraz. Ya bir kişi dedi de buradan bir yerden otobüsler gidiyor dedi ama.
Buradan taksiden gelirsin. Taksi.
Ama otobüs var dediler, yok mu hiç? Acaba?
Pas var. Right.
Ha?
Right internet.
Tamam. Merkezden var dediler de biri bana dedi ki buradan büyük otobüsler gidiyor.
Bu taraftan Bana gidersin.
Heh, sağ. Tamam. Tamam.
Bana gidersin pas bunun kimin. Yazım Enka. Bas sol Enkava.
Enka.
Parasını Enkava. Bu taraf Enkava'dır bu taraf.
Enka'ya. Okey, Enka'ya bitsin.
Tamam.
Tamam. Çok teşekkür ederim, sağ olun. Dolmuş duraklarına vardım sayılır. Orada da soracağım, her yerde soruyorum bakalım. Ya taksiyle gitsem biliyorum çok kolay olurdu ama ilk başta zaten ödedim. Şu an ödemek istemiyorum. O yüzden.
120 متری. Going the car, car.
دوورە زۆر.
Efendim?
Car. Going the car, taxi.
Evet, taksi diyor. Ama bus, no bus.
Bus
اه.
32 پارک.
32 نا پارک دەچێ بەس جادەی ڕئیسی ناسە ناو فەرعان.
Evet, evet.
It's possible.
I need to.
باسی ئەوەی بنکە و بنبێنە. جادەی ڕئیسی ئەوها نییە. تەکسی تەکسی.
Do you speak English? Just taxi.
تەکسی.
Taxi?
No taxi. Bus no. No bus.
No, bus no going.
هەیە هەیە پاس بەس فەرع نییە.
Ha, fa.
Bus no going.
بەس عدل ڕئیسی ڕئیسی.
Ha. Anladım.
التاكسي بس 32 پارک. 5000 پێنج.
5000.
5.
5,000.
منطقة منطقة 32 ئەو منطقة زیاتر نەبێت.
5. Okay.
4000, 5000.
5,000 before that.
Eh.
Thank you so much. Thank you. Thank you. Her yolu denedim ama bulamadım. Soracağım. Şurada bir taksi var. Bilmiyor musun?
Bilmiyorum ben. Bilmiyorum ben.
Gidebiliriz mi?
Nereden
He.
full.
Tamam, ne kadar? Ne kadar tutar?
5.
5 mi? 4 olabilir mi?
Haydi.
Tamam, <laughs> teşekkür ederim. Bir dakika.
ئەو منطقەی ئەوەی زانی چەند دەرێ کاکە کەس 32 پارک سەد ڕێی موسڵێ دەچی لە پارکی ڕەت دەبی 32 پارک ئەوە کێ ئەوێ نووسرایە.
Evet Musa.
ئا دەبی بزان چەند لێ وەردەگری.
Var var.
باشە.
Teşekkür. İndim şimdi. Şurada 5000'e gidiyoruz yine. Yaklaşık 3 dolar. Dolmuş bulmayı denedim ama bulamadım. Terledim, gördüğünüz gibi çok terliyim. O yüzden bindim, abi de 5 olur dedi.
Öncelikle neden Irak'a geldim onu sizlere söyleyeyim. Daha önceden gelmiştim. Hatta otostopla gelmiştim. Otostopla Mustang'e bindik burada. Hani bu gezinin bu tarzını seviyorum ve buradan İran'a geçmek istiyorum. Yani ben görülmemiş yerler benim daha keyif alarak görmemi sağlıyor. Ve hani kültürel böyle misafirperver yapıları paylaşmayı çok seviyorum. Çünkü insanlar insanın değerini biliyor. Bu bizim son zamanlarda pek göremediğimiz şeyler olduğu için benim de hoşuma gidiyor. Gelemiyor muyum?
Nereye gidiyorsun?
Ha, Süleymaniye gideceğim, sonra İran'a doğru devam edeceğim.
İran'a. Ha.
Siz vardınız mı oralar?
Ben İran.
Siz İran?
Hayır.
Neresi?
Urmiye.
Ha, Urmiye gittim ben. Ben gittim Urmiye'ye daha önce. Urmiye Türkçe biliyor Urmiye'de.
Değil mi? Ha? Ben Urmiye.
Güzel yer Urmiye. Siz niye geldiniz?
Ben burada çalışıyorum.
Ha, Türkiye'ye geldiniz mi?
Türkiye, ben İstanbul'a gelmişim.
İstanbul.
Ha.
İstanbul kalabalık.
Ha, İstanbul, Zeytinburnu.
Ha, Zeytinburnu.
Zeytinburnu.
Beğendiniz mi?
Çok güzel.
Evet, sevindim. Ben İzmir'i biliyor musunuz?
Ya, İzmir, ben İzmir'e gelmedim. Ben İzmir'e geliyorum. Diyarbakır'a gittim. İstanbul gittim.
Diyarbakır, ha, güzel.
Van gittim.
Van.
Buralara gittim. Van. Ya.
İzmir'e de gelin, güzel yer. <laughs> Güzel.
Ben bu ay yok. Üçüncü ay ben Türkiye.
Sonra gidiyorsunuz. Türkiye ne güzel.
Orayı söyledim, ne dedim. Bir arkadaş vardı ki Türkiye yollanar.
Ha.
Türkiye. Adam Türkiye'ye adam gönderir Türkiye'ye, Avrupa'ya.
Nasıl? Evet. Avrupa'ya.
Ha.
Tanımıyorum ki.
Orada tanımıyorsun.
Vallahi bilmiyorum ama bulursam yazarım. Siz bana yazın.
Evet, tamam.
Ben buradan ayrılırım. Tamam. Çok teşekkür ederim.
Türkiye'de.
Memnun oldum. Sağ olun. Geldim sonunda. 3 numara. Merhaba.
Merhabalar.
Dilaver Bey. <laughs> Merhaba. Girebilir miyim?
Evet.
Terlik alayım mı yoksa direkt gireyim? Tamamdır. Nasılsınız?
Merhabalar.
Yarkın ben. Giriyorum. Çok memnun oldum. Eşyalarımı bir yere bırakabilir miyim?
Tabii tabii.
Evet, odama geldim. Burası kalacağım yer. Yatağım burada hemen. Geniş bir yer ve temiz gözüküyor. Yani burada uyuyacağım. Bir de klima var. Gördüğünüz gibi yukarıda hemen bir klimam var. Onu da açabiliyorum. Burada dinleneceğim. Pardon.
Fakir.
Deniyorum size. <laughs> Teşekkür ederim.
Fakirim.
Tadı çok güzelmiş. Bir tanesi sanırım 500 dinarmış.
Fakirim. Fakir, fakir.
Abi fakirim de desem ama ben de çok iyi değilim. Güzelmiş. Spas. Bu arada burayla ilgili bir diğer şey de motorların plakası yok. Ben de kontrol ettiğimde gerçekten yok. Hostum söylemişti. Motorunu çaldırmış. Ben de hani bulamadınız mı diye sordum. O da dedi ki plaka olmadığı için polise de gidemiyorsunuz. Dolayısıyla hani sorgulayamıyorsunuz.